Bence ilgili tepkiler vermiyorum.
Birlikte Roblox oynuyoruz ama ne oynuyorum bilmiyorum.
Aynı şey değil o benim çocuğum olabilirsin.
Aynı şey Fatih. Doğa senin hiçbir şeyin değil. Sana ne kimle beraberse?
Görkem bak. Doğa benim umurumda bile değil ya. Ne hali varsa görsün. Benim dert ettiğim şey abimle yengemin çocukla sıklık olmaları, eve davet etmeleri, babamla annemin çocuğu övmeleri.
Ne yapacağız ya?
Kim bu ya? Ne oluyoruz ya?
Sana ne? Fatih. Sana ne?
Ne demek sana ne? Bana ters.
Alman mu?
Doğan'ın da bu eve gelmesi bana ters.
Aa, anne biraz kısar mısın?
Saçmalama. Eğer bu evde Doğa yüzünden bir daha tartışma çıkarsa kıyamet koparırım Fatih.
Ay çok kötü oldu.
Kıyameti kopardın zaten. Çayları döktün gitti.
Hayat ayağımın altına dolanmasaydı o zaman. Ne yapacaktım? Özür mü dileyecektim de? O kadar şımartmışsınız ki hepsini.
Lütfen bak Görkem yorgunum. Çok da keyifsiz. Sonra konuşalım olur mu?
Doğa yüzünden mi?
Ya Doğa deme bana artık.
Bağırma sen de bana.
Ya bu arada ölmüyoruz bunun oyunda. Bu arada bu tarafı çok komik.
Görüyorsun değil mi Abdullah Bey? Yaptıklarını Görkem'in.
Hiç şikayet etme. Sen istedin.
Yahu tamam dertleşiyorum ben.
Ya hemen dönmeseydik keşke.
Ama bu kız çok hırçın, kontrolsüz.
Ama Fatih'in yaptığı da iş değil. Kızın yanında Doğa'yı kıskanıyor.
Ta yanlardan gidersek daha güvenli olabilir.
Sinirlendi o.
E tamam.
Buradan gideceğim.
O sinirlenince kız da sinirlendi. Sen de konuşup olayı ateşleme.
Babacığım, beni çağırmışsın.
Bu oyunu bu arkadaşlar Roblox sevenler abone olsun.
Gel kızım otur. Ee, bir arkadaşım şirketine ortak almış.
Minecraft sevenler like atsın.
Reklam anlaşması yapmak istiyor.
Arkadaşlar. Ya da
Ben de senin kanalda çalıştığından falan bahsettim.
yani Roblox sevenler abone olsun.
Çok ilgilendiler. Ee, yarın onlarla bir görüş konuş. Ne istediklerini anla.
Eğer şey Minecraft sevenler de like atsın.
Çıkacağız daha bu işleri bilmiyorum.
Tamam baba, tabii görüşürüz.
Ben EBUS eğitim bilgilerini vereceğim sana. Önce ararsın sonra gidersin.
üç bin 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 bin.
Tamam, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hem çok param var. Gemi alırım.
Aşk olsun Abdullah Bey.
Ne oldu?
Ya ben kız evde otursun istiyorum. Sen iş veriyorsun.
Hanım karışma. Bu kız bin tane badire atlattı gıkı çıkmadı. Bırak nasıl mutlu olacaksa öyle yapsın.
Evet, güzel görünüyor.
Benim kızım böyle mutlu olmaz. Benim kızım çok mutluluk
Gemi, gemide olduğum için daha iyi canlı olabilir.
Merak etme. Kağıt aldı. Bak Fatih ile Görkem hala okulda.
Onların sorunu bile değil ki.
Gemi sen hemen kırılmasaydım be daha iyiydi.
Ne?
Kendi kardeşleri arasında olur.
Kes öldüm öldüm.
Haklısın abi. Sana laf yetiştiremeyeceğimi biliyordum.
Ya of. Gemi hiç sağlam değilmiş.
Ya şimdi bir Seninle iş arkadaşı mı oldun?
Birlikte aşk başkadır.
<laughs>
Selam gençler, Allah muhabbetinizi arttırsın. Selam, hoş geldin.
Hoş geldin Burkancığım. Aç mısın?
Direkt öl.
Yok Kıvılcım abla, yedim, teşekkür ederim. Çimenle yedim hatta. Umut'un klibinde oynayacakmış.
Aa, ayakta duramıyoruz ki.
Yarın da çekim var.
Benim haberim yok.
Hayda, pot mu kırdım pardon ya.
Yok yok, ben şu olaylardan dolayı eve gitmediğim için ne oldu ne bitti bilmiyorum.
Zıplamasaydım, zıplamasaydım, zıplamasaydım.
Onlar da buradan aldı demek istediğim yani.
Aynen öyle, onların da buradan haberi var.
Evet, benim Ünallar şirketine girdiğimden haberleri yok. Duyunca da çok şaşıracaklar.
Ya ters ses çıkmasın ha.
Nasıl yani? Bir dakika bir dakika. Ünallar şirket derken şöyle ki bizim kanalda bir sorun yaşamıştı.
Sessiz olmasın.
Ben de böyle bir yeteneği hemen keşfettim ve şirketimize transfer ettim.
Ne oldu?
Şirketimiz bizim şirket.
Tabii ki de olmaz.
Ciddi misiniz?
İşte aynen ben de böyle oldum.
Hayır, gemimi koymayı unuttum.
E çok iyi. Şaşırdım ama çok iyi haber.
Şöyle koyalım gemimizi.
Sana da değişiklik oldu Kıvılcım abla. Ama şimdiden uyarayım, bayabilirsin bizim orada. Herkes çok ciddidir, çok yüzü asıktır. Hiç öyle bir şey olmuyor, merak etme, ben varım.
Gemi üç donda çok fazla.
Sıkılınca yanıma gelirsin, orada.
Ay.
O zaman ben bunu anneme yüz yüze haber vereyim. Bu aralar çünkü çok alıngan oldu, buna da alınır.
Bu para çok olsaydı ya.
Ya o da evlatlarını düşünüyor sonuçta, ne yapsın? Ama istiyorsan ona kahvaltıya gidebiliriz.
Kaç metre gittim.
Çok güzel olur.
Ben yarına izin istesem, Çimen'in yanında olayım, söz verdim, yalnız kalmasın.
Bak te yok. Bin para
Olur.
O zaman ben annenize arayıp haber vereyim.
ulaşmak istiyorum bak. Şu ev var ya şu bak. Göstereyim size.
Ne konuşuyor kendi kendine pit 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 pit.
Baba şimdi bizim şirkette topuklu ayakkabı sesi mi yankılanacak?
Heh. Şunu almaya çalışıyorum.
Yazık. Biraz öyle olacak. Haluk amcanın yüz ifadesini çok merak ediyorum.
Bunu pizzayı alayım, pizza.
Çok bozulacak. Herkes değişime açık olmalı.
Pizza mı?
Yeni bir dönem başlıyor.
Ee,
Hadi inşallah. Kıvılcım Arslan, Ünal olsun.
ben şuna para ver.
Öyle mi? Vay.
Aa, yatak varmış.
Eyvah eyvah. Bence çok güzel olacak. İnşallah.
Evet.
Hayat abla, bu Zülker.
Go.
Bekar o. Hiç merak ettim.
Yatak daha güçlü.
Beğendiği biri var mı? Sormadım. Bizde öyle şeyler konuşulmaz. Ne var canım, soruyorum. Sorma, yasak.
Abla. Ben çıkıyorum, var mı isteğin?
Şu kırıldığını değiştir.
Eline sağlık canım.
Kırıldığını değişen dedi. Pa para şeyi var mı?
Hayır ne bakıyorsun ya?
Öldüm öldüm öldüm. Şey.
O yüzden ben
Daha yeni başladık. Ne ya?
yasaklara karşı ancak böyle geliyor demek ki.
Hı.
Neyse. Yarın şu parka gideyim de o da yumuşarım gönlüm.
Sen abone olup like attın demedim. Evet, abone olup like
Ya.
koyalım.
Hayır.
Ama var ya tam bir yatırım. İyi de şu mekanın işini çözmek lazım. Neyse hallederim ben ya. Şimdi.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin güzel karıcığım. Nasıl geçti?
Hoş buldum hayatım. Ay vallahi Kayhan çok güzel geçti.
Öleceğim, ölmedim.
Çok eğlendik ama bir o kadar da yoruldum. Bir oynadık, bir oynadık.
Çayla. Vallahi bravo ya.
Canım azıcık kalmış.
Ay o da borç.
Ya olsun olsun, o da olur, boş ver.
Sonu, sona mı geldim acaba?
Leman buldum. Vallahi buldum bak. Biz orada böyle matine düzenleyeceğiz, tamam mı?
Bin lira olacak. Bin lira mı olacak? Bin lira mı?
Geniş paralı olacak.
Şöyle geçelim şuraya.
Kısır, simit, ne bileyim dolma, sarma.
Yer değişmiş.
Gelsin paralar ya.
Ay vallahi ne güzel düşündün.
Kesin daha güvenli.
Dolup taşarak bu sefer mekan Kayhan.
Abicim bay bay.
Aynen öyle. Yalnız bir şey diyeceğim. Diyorum ki senin şu lokanta var ya, geceden sonra orayı matineye çevirmeyelim.
Arkadaşlar en güvenli yerde benim olmam. Adam direkt ölecek.
Vallahi bak şimdi onu bilemedim Kayhan.
Önde ya.
Benim önce bir yengeme danışmam lazım.
Aman diyeyim ha, sakın ha. Sakın yengeye falan söylemek yok. Anladın mı? Gizli olacak, gizli.
Bakın.
E olur mu öyle gizli saklı iş Kayhan?
Ölmedim hala. Oldu kesin.
Başkasının mekanı hak geçer, günah.
Ya benim akıl küpü karım ya. Bir tanemsin ya. Leman, biz şimdi diyorum ki deneyeceğiz ya. Deneyelim bir bakalım tutuyor mu tutmuyor mu, anladın mı? Ya şimdi pembişi de durduk yere heveslendirmeyelim.
Hmm.
Ya sonra üzülür kadıncağız, değil mi?
Anne video çekimi ya. O yüzden.
Tutsun ondan sonra söylerim ha.
Bak onu doğru söyledin hayatım. Yengemin üzülmesine dayanamam.
Ya sonra pinko karıcım olur benim ya. Maazallah diyorum ya.
Ön taraf daha güvenli.
E, tamam madem senin dediğin gibi yapalım. Önce deneyelim. Bakalım tutuyor mu diye.
Bak burası gizli olmalı tamam mı? Böyle herkes giriyor dememeliyiz bir tane. Referans da girmeyelim. Anladın mı?
O niye Kayhan?
Bir şeyi ne kadar gizli tutarsan o kadar pis. O yüzden.
E, vallahi ticaret erbabı olan sensin hayatım. Sen ne diyorsan doğrudur.
Canım bebeğim benim ya.
Seni bana veren Allah var ya şükürler olsun.
Ölme, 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 sakın ölme.
Öğrenmişsin Kayhan maşallah.
Ölmedim.
Maşallah tabii maşallah.
Sadece canım gitti.
Yalnız şimdi dedim ya hayatım.
Çok az kalmıştı. Bir daha can gittiğinde öleceğim.
Gece adımı değiştirelim diyorum. Ne öyle Allah aşkına pembenin mutfağı falan filan.
Te, te, te çıkacak.
E, ne diyeceğiz peki? Ne yapacağız?
Te. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm be.
Nasıl? Karizma değil mi ya?
Aa, güzelmiş. Vallahi kızlar da çok sever.
Sever tabii. Şimdi sen bir şey yapmanı istiyorum.
Ya.
Tanıdıklarına mesaj at. De ki mekan harika de. Yıkılıyor.
Çıkalım şöyle.
Harikasın ya, anladın mı?
Çıkalım ya.
Tamam hayatım merak etme. Ben hallederim.
Üst kat daha güvenli.
Ben üstümü değiştirip geleyim hadi.
Hadi git değiştir bir tane. Hadi gelin.
Adamın şeyini yapayım.
Gelebilir miyim?
Gel tabii gel.
Ne yapıyorsun bakalım burada tek başına?
O, o, o,
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
o bakın. Sağlamız.
Ya da kimi özlemedin acaba?
Alt kat değil ama.
Abla ne olur başlama sen. Bak bütün gece mahvoldum zaten.
Niye? Giray geldi diye mi?
Ya sevmedim o beni. Olamaz mı? Ayrıca ne işi var ya? Bizim evde babamın dibinde. Ne alaka?
Kesin sona ulaşacağız.
Sen bayağı kıskanmışsın.
Adamlar uçtu.
Ya abla, Allah aşkına biraz benim yerime koy kendini. Umut'un hayatında biri olsa bu eve gelsin ister misin?
İstemem.
Ne o zaman?
Ama bizim durumumuz farklı Fatih. Ben Umut'tan yeni boşandım. Ben ona karşı duygularım bitmedi.
Evet, üst katlarda da bende.
Yani senin gibi evli olsam hiç umurumda olmazdı. Olmamalı. Fatih, ablacığım bak bu hallerin çok dikkat çekiyor.
Sıkın, sıkın. Aa!
Yani Görkem biraz yüksek bir tip. Ama senin bu kontrolsüz hallerin onu çileden çıkarıyor olabilir.
Abla kafam çok karışık.
Arkadaşlar çok iyi taktik.
Yani
Sona ulaşacağım.
Yok canım. Yanmadık ne yanacağız? Geçici bir şey.
ah Fatih,
Sonuna ulaştım be.
Doğayı hiç aldatmasaydın bunlar yaşanmayacaktı.
Bye bye.
Abla, biz o yüzden ayrılmadık ki. Sonra zaten biliyorsun kendisi barışmak istedi benimle. Bizim farklılıklarımız ağır bastı. Ki ben Doğa'ya her fırsatta ne kadar pişman olduğumu, ne kadar üzgün olduğumu da söyledim.
Boy. Robux istemiyorum. Her şey Robux'a satılmaz.
En azından sen pişman oluyorsun. Olmayanlar da var.
Şimdi küfrederdim. Neyse ağzımı bozmayayım. Ya bizim yaptığımız hayvanlık. Hayvanlık ya başka hiçbir şey değil. Kabul ediyorum.
Ön gitti, ön gitti, alt gitmez. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arabalarda ar araba bu kadar tehlikeli.
Bilirsin. Kıvılcım Hanım ne iyi ettiniz de geldiniz. Vallahi masamız şenlendi. Evet Sevilay'cığım, hem değişiklik olsun dedik hem de haberleri birinci ağızdan verelim istedik. Çok iyi yaptınız. Ömer Bey, bu arada ben kızım adına sizden tekrar özür dilerim. İnanın çok mahcubum.
Sevilay'cığım mahcup olunacak bir şey yok. Onlar genç, olur öyle şeyler. Takma kafana.
Çok sağ olun.
Öldük be. Sona ulaşamadık. Çok az kalmış.
Yani kısacası bir anda işsiz kaldım derken imdadıma Ömer yetişti. Hadi bakalım hayırlısı. Sen onu da başarırsın eminim ben.
Bakalım neler alabiliriz.
Umarım doğru. Göreceğiz bakalım.
Şunu alırım, şunu alırım, şunu alırım.
Yaparsın sen anneciğim.
Şunu alırım, şunu alırım, şunu alırım.
Çimen'cim tebrik ediyorum seni.
Başka bir şey alamam.
Ligde oynayacakmışsın.
Aa, Salona ya böyle bir şeyler deneyelim dedik.
Biraz daha çalışalım.
Bence de bir dene.
Gereksiz. E tabii anneannem bu duruma hiç sevinmedi.
Ne var anneciğim?
Ay garip bir şey oldu.
Yani genç onlar heves etmişler. Hem Umut da yabancımız değil.
Daha güzel oluyor bu. Sen yorumlara yazın, güzel oldu mu daha güzel?
Olsun bakalım. Ben de orada olacağım. Sönmez teyze, merak etme sen.
Aa evet.
Buraya gireyim ben.
Belki sen de klipte oynarsın. Ön arkada falan görünürsün.
Şeffaf yapmışlar bir de çakallar.
Ettiği lafa bak ya. İki dakikada figüran yaptı bizi.
En üst taraf daha güzeldir.
Doğacığım, sende haberler nasıl?
Her şey yolunda aynı. Ben de finallere hazırlanıyorum.
Allah zihin açıklığı versin.
En üst kat da daha güzel.
Sağ ol Ömer abiciğim.
Hayatım benim işe başlayacağımdan başka finalin haberim yok.
Bizim fikrim de yok. Her şey buradan hazırlığı başladı.
Hmm.
Yani herkes
Ya kontrolleri unutmuşum.
Biraz dedikoduyu sever tabii.
Fatih. Hadi. Kalk
No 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 no.
Evet, ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Aa. Neyin var?
Hmm, yok, herhalde.
Hı hı.
Evet,
İyi peki.
Çok az canım var, asla ölmek istemiyorum. Sona ulaşmam lazım. Hmm. Bak bundan sonra yaşamam.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar kızım.
Hayırlı sabahlar. Fatih nerede? Hasta ya. Aa.
Nesi var?
Ölümcül bir şey değil ya. Öyle üşütmüş işte.
Hmm.
Allah korusun.